Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda minecraft'ta oluşan görünüşe göre bir sorun var. Uygulamayı yükleyemedik hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar çözümümüz çok basit. Bunun için arama kısmına geliyoruz ve yüzde app data yüzde yapıyoruz. Yaptıktan sonra bu klasörün içine giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dosyalar sizi karşılayacak. Buradan bir dosya geri gideceğiz. Yani bakın roaming yazıyor ya. App data'ya tekrardan geri dönüyoruz. Bir dosya geri gelmiş oluyoruz ve buradan lokal klasörün içine gireceğiz. Girdikten sonra bir yere tıklayın ve P'ye basıyoruz arkadaşlar. Bu P K S klasörünün içine giriyorsunuz. Girdikten sonra yine böyle dosyalar sizi karşılayacak. Bir yere tıklıyoruz ve M'ye basıyoruz. Arkadaşlar bir tane daha M'ye basıyoruz. Bakın şu Microsoft nokta dört yüz yirmi dokuz yedi yüz on iki böyle D falan diye devam eden, bakın şöyle tutayım ben size dosyayı. Zaten başka benzer bir dosyası yok. Yani dört yüz yirmi dokuzda başlayana geleceksiniz arkadaşlar. Sağ tık yapıyorsunuz ve sil diyorsunuz. Ve bu dosyayı sildikten sonra tekrardan indirme işlemini Minecraft'ın yapmaya çalışıyorsunuz. Yani oyuna girmeye tekrardan çalışın. Büyük ihtimalle sorununuz çözülecektir arkadaşlar. Bu şekilde sorun çözümümüz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Videomuzu da beğenelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.